Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kardeşim Lara, kardeşim Doruk, annem Mira, babam da Deniz. Kız mı? <laughs> Öyle başladım. Anneciğim öyle başlamak ister. Neyse. Ee, arkadaşlar şimdi yerinde duramıyorum. Çünkü arkadaşlar bugün gece rutinlerimizi sizlere çekeceğiz. Yemeğimizi yedikten sonra ne yapıyoruz evde? Onları çok merak ediyorsunuzdur diye düşündük. Ondan dolayı böyle bir video çekmeye karar verdik. Bu arada yeni evimize hoş geldiniz. Anne biraz <laughs> sen konuş. Arkadaşlar yeni evimiz şöyle. Ya ikinci katı göstermeyeceğim hayatım. Ee, şimdi birinci katı gösterdim bir tane. Şimdi öncelikle size ne? Çay, çay, çay. Çay hayatım tabii ki de. Tamam, ben de çay içeceğim. Bir, iki, üç, dört. Bir dakika. Bizim iki, üçümüzü bunlardan. <laughs> Evet. Bardak olarak minnoşlarına da bundan. Evet. Heh, çay buradaymış.
Çok güzel. İçine de tak. Çok güzel oldu. Çekilin. Burada yeni köp ee, balığımız nasıl? Evet, bizim çaylarımız ve minnoşlarımın meyve suları. Hmm, ben meyve suyu istemiyordum. Ben de. Ama çocuklar, size çay zararlı, demir eksikliğine yol açıyor. Ayrıca bu çay değil kahve, haberiniz olsun. Evet, kahveymiş hocam. Anne ya. Kızım neden tek oturuşta bitirdin? Anne çok sıcaktı. Anne. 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 Anne lavaboya gitmem lazım. Kızım su iç. Ay doğru. Ay ay ay. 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 Oh, rahatladım. Of, bulaşık. Tam bir bulaşık arkadaşı bu. Waffle ister misiniz? Hayır. Evet. Hayır. Evet. Hayır dedim. Kızım neden bağırıyorsun anneciğim? Allah'ını seviyorsan bağırma. Deniz sen de yani özür dilerim ama çok geçsin hayatım. Ne yapayım, son kaldı, al ya. Hadi. Allah'ım ya Rabbim ya. Ya anne. Ya kızım ne oldu? Ne oluyor orada? Söyleyin bana çabuk. Ne oluyor orada? Oraya gelmeyeyim şimdi. Bulaşık yıkıyorum bakın. Allah'ım ya Rabbim ya. Das yani bunları yıkamamışım bile.
Anne. Efendim kızım. Suyun sesi beni rahatsız ediyor. Kapattım tamam mı kızım? Allah'ım ya Rabbim ya. Evde alıyor ikide bir. Arkadaşlar köpekler nerede dersiniz, veterinerdeler. Kızım neden yere koydun? Allah'tan plastik. Kızım neden konuşmuyorsun şu an? Ya çünkü öfkeliyim anladın mı? Kızım dur. Sıkışıyordum. Hiçbir şey anlamıyorlar. Hiçbir şey. Hiçbir şey. Hiçbir şey yok. Baksana dayı koyda gülüyor. Ay. Lara gel çabuk buraya. Ay ben neden boğaz yıpratıyorum ki? Gideyim ben direkt oraya. İkinci katı daha gösteremedim ya. Bezdiriyor insanı ya. Umurlarında değilim. Umurlarında değilim. Dur bakayım biraz kapı dinleyelim. Umurlarında değilim. Hmm. Kapıyı kilitleyeceğim. Kilitledim bile. Bundan sonra kimse bana karışamaz. Kimse! Ne bağırış ya?
Zaten arayan soran yok ki. Ben ne diye uğraşıyorum. <laughs> Kızım, açar mısın kapıyı anneciğim? Açamam. Gördüğünüzde uyuyorum şurada. Kızım açar mısın anneciğim? Anneciğim açar mısın kızım? Kurban oldum. Açar mısın şu kapıyı? Buyur. İçeceğini kapıya koydum. Arkadaşlar gitmeyeceğim burada, saklanacağım. Şuraya geçsem görür. Arkadaşlar o alıyor. Demek ki ben sizin için bu kadar kıymetsizim. Kızım. Kapıyı kilitleyecektim tam. Ne oldu? Anneciğim sen bizi çok yanlış anlamışsın bak. Of. Lara'cığım nasıl anlatabilirim sana anneciğim? Basbayağı anlatabilirsin. Al içeceği de. İstemiyorum içecek mi içecek. Kızım gel yüzünü yıkayalım. Kolumdan tutma. Tutmadım anneciğim. Tamam anneciğim, özür dilerim. Ama çok yoruldum bugün. Tamam, kabul ediyorum. Tamam mı? Hadi sen istediğin gibi oyna hadi. Teşekkürler. Şimdi de Doruk'la uğraşacağız. <clears throat> Ay çok yoruldum. Bunu atlattık çok şükür. Diğer mesele geliyor. Çok şükür bugün yağmur yağmadı ya. Normalde hep yağardı, acaba ne oldu? Ay.
Oğlum ne oldu? Sen Alara'yı daha çok seviyorsun. Ay yok, bunlar da hep aynı şey çalışıyor. Çocuğum, ben ikinizi eşit seviyorum. O zaman ablamı daha çok seviyorsun. Oğlum, üçünüze de eşit davranıyorsam ve ablana daha az davranıyorsam çünkü onun şu an yardıma ihtiyacı olmadığını zannediyorum. Of. Of, karnım ağrıyor anne. Tamam kızım, geç yat odana. Bakarım şimdi. Su torbası yok evde anneciğim. Yapabileceğim bir şey yok. İçtin mi? Mutlu oldum. Çünkü içmeseydin de umurumda değildi. Allah'ım ya Rabbim ya. Yok yani ben izin alamıyorum. Yok yani yok. Yok ya yok. Yok. Aa, yok. Anne ya neden kızıyorsun? Arkadaşlar videoyu bitirmek zorundayız. Ee, çünkü arkadaşlar Alara'yı hastaneye götürmemiz lazım. Kızım iyi misin? Anne iyiyim ya. Çok midem bulanıyor. Anne. Anne çok kötüyüm anne. <laughs> Tamam kızım merak etme, gideceğiz hemen. Arkadaşlar görüşürüz. Kanala abone olun, videoya like atın. Gerçekten daha çok uzatacaktım. Ama arkadaşlar çok özür dilerim. Abla biz de gideceğiz baba. Görüşmek üzere arkadaşlar.